Herkese yeni bir vlogtan ve yeni bir videodan daha selam arkadaşlar. Ben gördüğünüz gibi saat şu anda 3'e geliyor. Bu saate kadar yattık, oturduk, muhabbet ettik, sohbet ettik. Biraz annemle anneannemler geldiler. Onlarla biraz muhabbet ettik. Bayram sonrası bir görüşme yaptık. Şimdi sabah gördüğünüz bir posta çamaşır attım makineye, havluları ve karavanda kullandığımız çarşaf ve yastık kılıfını attım. Ve valizi daha yeni açtım. Dedim ki bu da bir tatil dönüşü gerçeği olsun, değil mi? Yani bir de soda aldım elime. Az önce bu arada tabii ki Dyson'ımı bir temizledik. Kaan'la birlikte bir Dyson temizleme işine girdik 2 dakikada. Şurada ışığı yanıyordu çünkü. Vallahi hava bir kapattı. Bayağı bir sıcak bugün burada hava. Kapalı, biraz bulutlandı, bir nemlendi ama anlayamadım. Ev o kadar <laughs> pis ki anlatamam size. Sibel'in burada olmaması beni öldürdü. En çok ihtiyacım olduğu zaman Sibel de tatildeydi. Haftaya ayın 10'unda gelecekmiş buraya. O yüzden bugün bütün işler bana kaldı. Şimdi planlar şu. Önce şu valizi bir yerleştiriyorum. Yıkanacak olan şeyleri zaten şuraya biraz ayırdım. Biraz da şey yapmıştım. Poşetlemiştim karavandan çıkmadan önce. Poşete koymuştum. Onları çıkaracağım. Kirlinin yanına makineye atacağım direkt. Onlar yıkanmaya koyulacak. Zaten bu giymediğim, giydiğim temiz olan şeyleri de direkt yerleştiriyorum şimdi dolabıma. Dolabım zaten düzenliydi. Bir tek şimdi yerleşme işini yapacağız. Hemen bir ortalığı toparlayacağız. Akabinde kısa bir süpürge yapacağım. Üstten şöyle bir süpürge yapmam lazım evi. Çünkü haftaya gelecek Sibel. Yarın da kim geliyor? Görümceciğim geliyor. Kaan ablası geliyor yarın bize Can'la beraber. O yüzden onlarla gelecekler. Hani bir şeyle uğraşmak da istemem onlar bizdeyken. Şimdiden yapayım şöyle temiz düzenli. Güzel güzel en azından içimize sinecek şekilde olsun ki rahat rahat oturalım. Haftaya Sibel ne zaman gelecek? Ayın 10'unda gelecek. Bir hafta falan var neyse. Çok düşünmek istemiyorum onu. Her neyse, bugünkü planlarımız bunlar. Bir de yemek yapacağız Kaan'la. Yani menümüz değişebilir ama şu anda aklımızda bir barbunya yemeği var. Nohutlu pilav, barbunya yemeği. Yanında da markete gideceğiz akşam üstüne doğru. Marketten de işte biraz kızartmalık şeyler alıp fırına verip kızartma yapmayı düşünüyorum. Böyle yoğurtla güzel olur diye düşündük. En azından yarın da bir yemeğimiz olsun. Çünkü yarın sabah işe gideceğim. Bugün günlerden pazartesi. Ben bugün izinliyim, evdeydim. Tatil dönüşü işe gitmek istemedim. İzin almıştım. İyi de olmuş çünkü çok iş var. Her neyse, şimdi bu arada bir videonun altına sormuşlar bu nedir Beril diye, arkamda sürekli görüyoruz.
Şimdi şöyle size bir kısa göstereyim. Bu benim konsolum aslında. Bu da televizyon ünitem. Salonumu değiştirme videomdan biliyorsunuzdur. Bunların hepsi paketlenip gidecek arkadaşlar. Ama bir türlü bunları gönderemedik tabii ki de. Bu yapması gereken kişi kim? Kaan. Onun da yoğunluğundan dolayı bunu bir türlü halledemedik. Bu olay gidiyor yani. Bu aslında bize ait bir durum değil şu anda. Buraya bir güzel bir olaylar gelecek falan. Birkaç şeyimiz var. Dekor değişimimiz var. Beraber onları size gösteririm zaten. Kanalıma hoş geldiniz. Her zaman olduğu gibi benimlesiniz. Bu sefer hayatın gerçekleri, <laughs> tatil dönüşü, evde işler, toparlamalar, yemekler derken böyle bir video olsun istedim. Bu arada şöyle üstümde böyle giyindim ki rahat rahat yapayım. Hava sıcak çünkü. Hadi artık işe başlayalım. Kurutma makinesinden çıkana bakar mısınız? 2 tane havlu, bir tane nevresim takımı falan yıkadım. Toza bakın. Şimdi de bir yandan da hemen çamaşırlar yıkanırken yeni kurutma için şunları da içine. Ben bunları yıkıyorum aslında ama arka arkaya kurutma yapacağım zamanlarda ıslak mendille silip silkeliyorum. Hapşuracağım. <laughs> Toza alerjisi olanlar beni anlar. Şimdi şöyle bir yapayım ki çamaşırlar bitinceye kadar. Şunu da şöyle açıyorum kapağını. Şu şekilde hemen bir önceki çamaşırın tozunu alıyorum. Almak zorunda değilsiniz aslında da ben böyle vaktim olduğu zamanlarda hazır şeyken böyle temizliyorum aslında. İyi oluyor. Yoksa her kurutmadan sonra böyle sürekli temizleyen bir insan değilimdir yani. <laughs> Evet. Şimdi bunları da şu askılıklara asıyorum. Şöyle. Bu iş tamamdır. Şu şeyleri alayım. Sabah da kurutma makinesinin şimdi şu içerisini çıkartıyorsunuz. Şurayı temizliyorum. Sabahleyin de şurayı açayım hemen size göstereyim. Bazen merak edip soruyorsunuz bana da. Şu bölmesini, bakın şöyle tırtıklı bir bölmesi var. Burası toz içindeydi. Burayı aslında 3-4 yıkamadan sonra temizleyin demişler bize. Şurada bir fırçası var. O fırçayla temizledim. Islak mendille şöyle bir terapi gibi oldu vallahi bana. Burayı da şöyle kolay bir şekilde kilitleyip kapatıyorum. Bu arada kurutma makinemi tekrar söyleyeyim, soruyorsunuz. 7 kilo bir kurutma makinesi, bunun kilosu 7 kiloluk. Burada çok güzel programları var. Hızlı kurutacaksanız burada kuş tüyü, hijyen, günlük, spor, kot, hasar, tazeleme. En favori kurutma özelliği olan şeyim bu, tazeleme. Mesela dışarıdan geldiğiniz yemek, sigara kokusu ya da bir hani üzerinize bir çamaşır kokusu bir şey varsa bu tazeleme atıyorsunuz. 10 dakikada çevirip tazeleme yapıyor ve o kokuyu falan her şeyi alıyor. Bu sentetik bölümünde kurutması var. Bu da pamuklu bölümünde. Ben genelde pamuklu dolap kuruluğunu tercih ediyorum. 3 saat 20 dakika civarında bir sürede kurutuyor. Tertemiz yapıyor ve kupkuru yapıyor. Ekonomik daha uzun sürüyor ama bu bana çok yeterli gelmiyor. Ütü kuruluğu bazen iyi oluyor. Genelde dolap kuruluğu bölümünü kullanıyorum. Bilginiz olsun. Şöyle İçini de temizledim. Şöyle biraz açık kalıp temiz dursun. Bu çamaşırlar bitince de onu atacağım. Sonra çamaşır işimiz bitecek. Bir de var ya, katlama makinesi falan bir şey yapsalar ne iyi olacak. Şimdi şu karavandakileri katlayıp koyacağım. Ütülemeyi sonra yaparız bunları. Bunları bir katlayayım. Şu havluları da katlayacağım. Sonra hemen bir süpürge açacağım. Çok sinirliyim şu an. Ne?
Dolaptaki sütü kullanacak mısın?
Hayır, içebilirsin. Neyse. Hadi işe koyalım. Her zaman güzel şeyleri paylaşmak olmaz değil mi? Böyle de lazım. Dolap düzeni tamamdır arkadaşlar. Şurayı bir kapatayım. Şurayı da şöyle bir göstereyim. Her şey yerli yerinde. Asıldı. Tamamdır. Ben tabii bu sırada kamerayı açamadım. Işık çok iyi değil diye. Bir yandan da balkonları yıkamadım ve süpürge yapmadım ama şu balkonda çöpler falan çoktu. Burayı bir çöplerini temizledim. İçimden bir yük kalktı yani. Sonrasında şöyle gelelim.
Bu şimdi yarın ablamlar geleceği için onlara havlu çıkardım. Çarşaflar falan burada. Bunlar sadece ütülenecek. Bu iş kolay zaten. Bunu ütülerim. Şurada biraz bir karışıklık vardı. Şöyle size. Şunlar gidecek, şu da gidecek. Bunlar hediye çünkü. Onları o yüzden oraya koydum ama bakar mısınız? Böyle bir içim var, ferahladı. Şurada her yerde çantalar falan vardı. Toparladım. Çamaşırları dürdüm. Şu canım Dyson çantamı da şöyle koyayım da sonra tekrardan koyarım. Burası bir düzenlendi. Yani sadece ortalık toparladım. Bilginiz olsun. Burada mutfak derli toplu. Şimdi ayakkabılığa giriştim. Kaan yatıyor işte gördüğünüz gibi hala. Ayakkabılığı düzenledim ya. Bir şey söyleyeyim mi? Çok rahatladım. Burada montlarımız falan asılıydı. Annemler geldi bugün. Urla'ya hepsini poşetleyip gönderdim. Urla'da benim bir bazam var. Dedim ki anneme koy oraya. Şu çizmemi kutusunda bu şekilde koydum. Işıktan görebiliyor musunuz bilmiyorum ama buradaki terliklerim. Burada babetlerim var. Meral Özgenç'ten aldıklarım. Şurada ayakkabılarım. Şurada kirlenecek olan bir ayakkabımı koydum. Buraya terliklerim, babetlerim. Şurada kışlık olan ya da şöyle daha kapalı olan ayakkabılarımı koydum. Bakar mısınız düzenine? Bence gayet güzel ve ferah ferah oldu. Çok hoşuma gitti. Sonra şunu da annemin eve götüreceğim. Bu poşetler atılacak. Akabinde bu ayakkabı dolabını toparladım. Burası çok karışıktı. Poşetler, çizmeler ezilmişti falan. Çok kötüydü yani. Şu iki çizmemi sadece burada bıraktım. Diğer çizmelerimi ve kışlık ayakkabılarımı buraya yukarıya kaldırdım. Şöyle çok ufaktan göstereyim size. Bakın şöyle koydum çizmelerimi falan. Bunları buraya da şurada kalan iki tane ayakkabısı, burada bir tane hep sürekli giydiği ayakkabısı var. Şu çizmelerimi kıyamıyorum bunlara çünkü çok kırılıyorlar. O yüzden böyle koydum. Şu yağmur çizmem Meral Özgenç'ten. Yani ayakkabımın çoğunu Lütfelizade ve Meral Özgenç. Şurada da yazlık giyeceklerim, sandaletlerim falan burada olduğu bir bölüm yaptım. Şurada kısa botlarım var. Onları koyacak başka yerim yok çünkü. En azından bakar mısınız? Düzenli. Derli toplu. Vallahi girişin. Girişince bu iş bitiyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Temizlikten daha önemli benim için düzen işi. Bu işte tamam ya, böyle bir rahatladım. Kaan Bey, tamam mısın? Hadi. Şimdi sadece ne işimiz?
Bugün bana düzen yaptın. Bana kaç tane ayakkabılık yer ayırdın?
İşte ayırdım sana. Sana koydum ayakkabılık yerine.
Kaç tane? Bu kadar yer içinde.
Hayır, koydum seni ayakkabılık yerine.
Kaç tane ayakkabılık yer var?
Sen boş işlerle uğraşma bak. Benim telefonumu alıp Instagram'ıma bakıyor ya.
Seninki çok eğlenceli.
Benim Instagram'ım çok eğlenceliymiş. <laughs> Çok hoşuna gidiyormuş benim Instagram hesabım. Şimdi Mutfak derli toplu, bir sorun yok. Ortalık toplandı. Yani bence tatilden döndükten sonra ilk olarak ortalığınızı toparlayın. Dağınıklıklarınızı toparlayın. Böyle bir rahatlıyorsunuz. Ben valla ortalığı toparlayınca özellikle küçük ev gerçekten zor. Vallahi zor bak. Küçük evde yaşamak daha kolay falan derler ama yok yani.
Hadi yorulduk.
Küçük ev daha zor. Çok çabuk dağılıyor ve çok çabuk böyle şey.
Hadi yemek yemeye gidelim.
Evet, yemek yerim, çok acıktım.
Çok yorulduk.
Çok yorulduk evet. Çamaşırlar bu arada gördüğünüz gibi yıkanıyor. Kurutmalıklarımı temin asmıştım buraya. Çamaşır yıkansın, onları zaman kurutmaya asacağım. Şimdi bir tek ne kaldı biliyor musunuz? Balkon yıkama işi ve süpürge işi. Ama biz bahçe katında oturduğumuz için alt katımızda kimse yok ve yemek yiyip geldikten sonra süpürge yapmaya başlayacağız. Kaan da yemek yapacak.
Çok çirkin.
<laughs> Çok çirkin. Kaan Bey, bugün ne yemek yapacaksınız? Günlük menüsü çizgili pijamalarınızla. Ne menüsü yapacağız?
Beni çekme.
Biz bu arada yanmışız ya. Bayağı bronz olmuşuz ha. Ne yemek yapacaksın bugün? Hadi günün menüsü ne? Yarına menümüz.
Günün menüsü. Patlıcan yemeği yaparım.
Ne patlıcan? Yaz türlüsü türlü.
Yaz türlüsü. Telefonum çalıyor.
Telefon. <laughs> Kaan bugün bayağı yoğun, şaka bir yana. Şimdi yaz türlüsü yapacağız. Menüyü değiştirdik. Yani gerçi annem barbunya vermiş dedi. Barbunya vardı. Biraz barbunya yapacağız. Yaz türlüsü yapacağız. Barbunya yapacağız. Pilav yapacağız. Durumlar bu şekilde arkadaşlar. Tatil dönüşündeki ilk günümüz böyle geçiyor. Şu balkona bir rakı içmek istedim ama neyse ya, onu artık sonra yapacağız. Her duygumu, her şeyimi sizinle paylaşıyorum vallahi. Size tatil dönüşü böyle valiz hazırlamış yapın. Kendinizi önce bir sakinleştirin. Önce bir dinlenin. Bir kahve keyfinizi yapın. Evinizi biraz tadını çıkarın. Dinlenin. Her şeyi bir bırakın. Sonra zaten geliyor yani o vakti, zamanı toparlama, derleme, toplama işi vakti zamanı geliyor zaten. Daha sonra işlere girişirsiniz. Mesela saat şu an 5.30'a geliyor, 6'ya geliyor. Biz bak işleri daha henüz tamamlamadık. Neyse, çok kafamda büyütmemeye çalışıyorum. Siz de öyle yapın bence.
Vay be.
Ben çok böyle hemen bir şeylere sinirlenen ve özellikle bir ev işi düzeni bozuk olduğu zaman çok gergin olan bir insanım. O gün akşama kadar o gerginliğim geçmez. Şunu yapacaktım. Şimdi gidince böyle yaparım. Şimdi gidince şunu toplarım diye kafamda çok kurarım. Bu huyumu biraz törpülemeye çalışıyorum böyle zaman geçtikçe ama Sibel, beni izliyorsan alacağın olsun. En çok ihtiyacım olduğu vakit tatildesin arkadaş. Neyse. Sibel'cimle haftaya artık görüşeceğiz inşallah. Öyle. Şimdi biz bir hazırlanalım. Yemek yemeye gideceğiz. Yemek yiyelim. Hem sizi biraz şarj edeyim. Hem de alışveriş yapacağız. Birkaç bir şey alalım. Sonra evimize gelip kaldığımız yerden devam edelim. Bugün beraberiz. Ve hızlı bir çıkış yapılıyor. Şöyle giydim. Gidip alışveriş yapıp yemek yiyip eve geleceğiz. Hadi bakalım.
Ben ne istedim? Çöp şiş. Merve'ye geldik bakın. Burası çok güzel ya. Bizim mahallede en sevdiğim yerlerden birisi. Şimdi yemeğimizi yiyip sonra alışveriş yapmaya gideceğiz. Nem nem nem. Sıvı sabunumuz var. Dur yumuşatıcı alayım da. Burada da hiçbir şey kalmamış ya. Ne alacağım ki? Hiçbir şey kalmamış burada. Değişik bir şey mi alsam? Şuna bakayım bir. Ha, şunu alsam. Ay, bunu kullandınız mı hiç? Bu arada şu Sleepy'nin benim karavanda kullandığım Sleepy yüzey havlusu. Bu inanılmaz güzel. Şeyli bu beyaz sirke, karbonat, beyaz sabun kokusu. Kaçtı bu biliyor musunuz? Yüzlü 70 liraymış Bastaşlar'da, bilginiz olsun. Hemen iki tane kaptım tabii ki de. Şimdi bir de deterjan, yumuşatıcı alacağım. Herkese selam. Kabarık saçlarımla, hafif esen güzel bir rüzgarla size bir selam vereyim istedim. En son sizi mutfakta süpürge yaparken bıraktım. Sonra kamerayı elime alamadım. O kadar yoğun geçiyor ki günler, size anlatmakla bitmez. Çok yoğun. O yüzden şimdi bugün başka bir gündeyiz ve farklı bir vlog oluşturacağım. Şimdi o yüzden bu yolculuk dönüşü olan videomu kapatayım. Burada elimden geldiği kadar size çekmeye çalıştım. Evde bayağı bir koşturmacalı süpürgeler yaptık, işte çamaşır boşalttık, valizi hazırladık, düzenledik falan derken umarım keyifle izlediğiniz bir video ve vlog olmuştur. Vloglar ve videolar sırayla gelecek. Kanalıma abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmazsanız sevinirim. Şimdi bunu kapatıp yeni bir videoya başlıyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın arkadaşlar. Görüşürüz.